Merhaba, hoş geldiniz. Şu anda harika olanakları olan, inanılmaz güzel etkinlik alanları bulunan bu sitenin içindeki iki artı bir bahçe katını birlikte gezelim. Kapıdan girdiğimizde bizi bir açık mutfaklı salon alanı bekliyor. Hemen girişte bizi görüntülü diyafonumuz karşılıyor. Burada güzel bir vestiyer alanımız, ayakkabılığımız hazır durumda. Ee, ısıtma ile ilgili biliyorsunuz bir önceki videolarda beni takipte olanlar bilecektir ki burada ısıtma için panellerimiz bulunuyor. L E D tavanlarımız, spot ışıklarımız, lambalarımız bulunuyor. Mutfağımız açık, salon alanımız burası. Bizi burada harika bir veranda alanı bekliyor. Bu bahçe bizim kullanımımıza ait. Burada yaz akşamlarında keyifli yemekler, hatta şezlongunuzu koyarak buraya güneşlenebileceğiniz bir çim alanınız var. Boylu boyunca uzanan bir havuz bölümü var. Şu an kış olduğu için tabii ki çok daha dolu ve bakımlı bir durumda değil. Tekrar içeri davet ediyorum sizi. Bahçede keyif yaptık ve evin içine girdiğimizde burada bizi bir e, banyo tuvalet alanımız bekliyor. Şu anda burada ışıklar olmadığı için yine de e, Uğur size detaylı göstermeye çalışıyor fakat e, biraz karanlık tabii ki. Çamaşır makinesi için dolabımız e, vesaire her şey düşünülmüş durumda. Burada bizi bir oda karşılıyor. Bu odamızda da yine spot aydınlatmalarımız, e, duvarda ısıtma panelimiz ve yine gardırobumuz bizi bekliyor. Buranın tek ihtiyacı olan şey belki bir makyaj masası, etajer ve bir yatağa ihtiyacı var. İkinci odamıza geldiğimizde ikinci odamız aslında e, sitemizin yürüyüş yoluna da bakıyor diyebilirim. Burada karşılıklı olarak bir koridor, aslında otel konseptli bir site burası. Dediğim gibi çok fazla özelliği olan bir site. Bu sitede sıkılacağınızı düşünmüyorum. Kışın e, ne yapabilirim dediğinizde kışın bu sitede sıcak ısıtmalı kapalı bir havuz, hem de bütün her tarafı cam mekanlarla donatılmış çok güzel bir e, tarla manzarası olan bir sıcak havuzunuz, saunanız, hamamınız ve bir fitness odanız da bulunuyor. Bu siteyle ilgili daha fazla detay yerinde görmek istiyorum diyorsanız eğer aşağıda bulunan numaradan bana ulaşabilirsiniz. Altınova'nın o bol aktiviteli sitesinden hepinize sevgiler.